Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımı yapıyoruz. Yanında Ramazan var. Arkadaşlar mod şöyle bir şey. Bunu bunu değiştiriyor. Ya işte şu güzel olmuş, şu da güzel olmuş. Ve hayvanlar kısmına geliyorsunuz. Şuradan gerisi mod. Bu kadarcık bir hayvan ver işte. Boss işte. Onları Ramazan'a kapıştıracak. Hemen videoya geçelim. Geldim arkadaşlar. Kırılmaz bir şey, merak etme.
What?
Arkadaşlar ben şunları yanlışlıkla koydum.
Boom.
Bakayım, bu normal şey. Bir saniye, ben bunu uzağa koyayım. Bunları sanırım yanlışlıkla aldım. Normal şey. Tamam. Bunları yanlışlıkla almışız. At bunları. Ramazan sakız çiğneyip durma. Etraf zombi kaynıyor. Şimdi ya duralım.
Ay.
Ramazan'da böyle dayadık döşedik. Kalkandır mankandır.
Ay.
Ne oldu Ramazan?
Bakıyorum.
Korkuyor musun? Sana kapışma alanı yaptık. Hah, birinciyi koyduk. Geliyor.
Ay yalnız
Ben bir yağmur yapayım da.
şey çıktı mı?
Koyuyorum baştan. Hem de iki tane. Geliyorlar sana. Ramazan geliyorlar.
Ay.
Evet arkadaşlar, pek güçlü bir şey değil ama kılıcı düşüyor. Düştü mü Ramazan?
Düştü.
Elini al bakayım. Evet, böyle bir şey. Çok vurmuyor sanırım. Bu neymiş? Bu okçu. Ramazan'ın kafasına ok atıyor. Tipi de böyle bir şey işte.
Kemik çıktı.
Şimdi değiştiriyorum.
<laughs> Bu ne?
Oo.
Aa.
Şuraya tip koyma yerine bakalım. Kız ama canavar. Neyse buna geçiyorum. Ha arkadaşım normal intikamcı ama baltasına bakın. Al bakayım eline baltayı. Bakın arkadaşlar böyle bir şey. Bunu kendiniz de yapabiliyorsunuz. Şimdi şuna geçelim. Ha barışçı. Ende de normal bir balta var. Bundan bizim eve koyalım ya.
Buna bizi saldırmaz mı?
Saldır bakayım. Saldırıyor tabii ki. Bu ne biçim yürüyor la? Hadi saldırsana Ramazan, gidiyor.
Ha şimdi Ramazan'a gözcük gel bakayım Ramazan. Pek canı yokmuş ya. Hoppala. Uf bak bu kız güzel. Bende de demir kılıç var. Oğlum sen kimsin de saldırıyor. Aa demir düştü. Bir daha koyacağım, saldırma. Of şuna bak şuna bak. Tam benim tipim ha.
Ha. Sen serginin olsun mu?
Hadi oradan git bak geber. Geçiyoruz. Ramazan şunu kessene.
Kaç mı?
O kalkanlar ve o kılıç olmasa var ya seni keser o. Geçtim ve bu ne? Bak bana.
Domuzda ne var mı?
Bozuk bir şey ama. Bozuk gibi. Belki değildi.
Saldırayım mı?
Saldır saldır. Nerede taş çıkıyor sanırım. Kaç vuruyor? Altın. Evet. Nerede taş çıktığı belli oldu. Ramazan geliyor. Bam. Yeah.
Aa.
Evet arkadaşlar bu da saçma bu zombi. Her yerde çıkıyor. Yanmıyor da. Ramazan geçiyoruz. Bam. Ay.
Aa, bir de. Elinde, elinde ne var?
Kılıcına bak. Arkadaşlar tüm kılıçları yapabiliyorsunuz. Of Ramazan niye vuruyorsun kıza? İki vuruşluk canı var zaten. Elleme burada dursun. Ay.
<laughs>
Ne bileyim tips. Ama benden uzun değil. Aynı uzunluktayız. Neyse. Ben bunları
Hadi hadi.
alıp geliyorum. Geri döndük arkadaşlar. Gel buraya gel gel. Ramazan başkalarıyla da kapıştı. Koydum. Ya sen ne tipsiz bir şeysin ya.
Vurayım mı?
Vur kardeş.
Lan bu nasıl?
Unga bunga unga cunga. Hadi vur Ramazan. Zararsız gibi ama. Evet taş canavarı geldi Ramazan.
Ulan!
Uy Ramazan yener lan bu. Bu da şey goril gibi bir şey. Ne çık?
Öldürdüm.
Çık şuraya ya, bir daha koyacağım. Ya veya koymayayım ben. Çok güçlü bir şey. Ha. Aslında tipliymiş, oku da var lan. Hemen vur zaten. Yapıştır oklar. Oy. Ne oluyor lan kondu? Buna geçiyoruz Ramazan. Bam. Baltalı deli. Baltası çıktı. Geçiyorum. Bunu sanırım yanlışlıkla almışız. Normal zombi köylü. Koyuyorum şimdi güleceksin sen. Melek. Yam yam.
Uçuyorum ki. Ramazan vursana.
Tamam.
Abi ne biçim yürüyorsunuz ya? Ramazan ruhunu alacakmış. O iki tane kılıç çıktı.
Uuu.
Al bakayım eline kılıcı. Normal kılıcı değil tabii ki de.
Bu mu?
He, evet onu al bakayım. Evet işte böyle bir şey. Kaç vurdukları belli değil. Üzerinde yazmıyor. Neyse. Koyuyorum. Kesin Enderman. Bakın arkadaşlar çok sinir bozucu bir şey. Ha, dur şurada. İşte gördüğünüz kadarıyla Ramazan saldırıyor. Hem tipi kötü. Oo, Ramazan sağdan soldan giriyor sana.
Tamam bunlar beni öldürecek. Ha.
Koyuyor.
Koy. Öldüreyim mi?
Neyse. Geri geldik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bununla köylü gibi ticaret de yapabiliyorsunuz da. Ha. Böyle işte köylü gibi. Bam bum. Bam bum.
Öldüreyim mi?
Tamam tamam öldür. Nasıl olsa vurmuyor bize.
Acıktım.
Ah, seni kesecek adam geldi. Aa, aslında güzel ha. Sarı sarı. Sarı limon. Şşt, dur oğlum dur. Ama da sen de kılıçla vursana, kafanda var mı? Ay.
Dum. Evet.
Ha, acıktın mı?
Hı.
İyi acık. Neyse arkadaşlar ben diğer yumurtalar geliyor.
Hadi.
Geri geldik arkadaşlar. Koyuyorum. Ramazan kesiyor seni.
Hani?
Abi siz tipsizi koymadık mı? Daha değişik ama. Hı. Neyse geçelim. Bu ne? Ha bu şey serisi. Bakalım. Kısa. Ha, arkadaşlar ben yanlışlıkla aynı diziden tekrar almışım.
Aa, saçıyorlar.
Tabii birbirleriyle de savaşıyorlar.
Nasıl sen görürsün adamımı kim ne yaparmış?
Neyse ben gerçekten yumurtaları alıp geleyim. Geldim.
Anne neredesin?
Koydum.
Oya.
Ne oldu? Gücüne mi gitti? Saldırın saldırın.
Koyuyorum.
Koy. Bu nasıl bir
Arkadaşlar aynı değil. Dur Ramazan, ben biraz uzağa koyayım. Gelme. Böyle. Çimenin yanına kafasını yemiş. Yazık. Yazık. <laughs> Ya yürü git ya.
Öldüreyim mi?
Gelme gelme. Ah koyuyorum sana. Bam. Bu boss falan değil la. Vursana bir tane. Ha böyle korkuluk bu çok güzel ama ha. Köylülerin evine koymak lazım. Koyuyorum. Ha öldürme lan. Ama cıbıltakmış. Öldür bunu. Aa zombiyle kapışıyorlar dur. Evet zombi mi? Of ne yendim be. Senden iki tane koydum. Elleme Ramazan, bunlar zombilere falan saldırıyor. Koyuyorum.
Koy.
Bam. Aa çiçek yiyor. Ama yağmurda ölüyor sanırım. Koyuyorum. Yine mi aynı?
Aa, bu saldırmıyor.
Neyse.
Hmm.
Başka bir şey koyuyorum. Aa çimen. Merhaba.
Hangi yalnız?
Ha, burada.
<laughs>
Koydum. Gene lan. Sanırım bayağı şey olmuşum ha.
Aa, ikisi de aynı anda öldü.
Koydum. Ve aynısı.
Lan gel.
Yeter.
Aa!
Bağırma lan.
Kız nereye bak?
Geldim arkadaşlar. Neredesin Ramazan? Koyuyorum.
Koy.
Aa. Aynısından ama erkeği. Seni beğenmedim oğlum. Salak ya. Ha ne vuruyorsun, onların soyu tükeniyor. Koyuyorum. Koyuyorum.
Koy.
Koydum. Ha makine. Oyun oynuyoruz ya. Bunu öldürmeye de yok.
Hani öldürme?
Öldür lan bunlar. Makineleri. Kaldır makineleri. Demir çıktı ya.
Aa.
Ne güzel. Mantıklı yapmışlar. Sevdim. Koyuyor.
Koy.
Köpek balığı. Suda yaşıyor ama az sonra ölür.
Ya.
Kesiyor seni.
Git lan.
Koyuyorum.
Koy.
Ha gene yeşil kız. Koyuyorum.
Koy.
Gene zombi.
Hmm.
Ben ikişer ikişer koymuşum maşallah. İkişer beşer. Koydum. Mavi kız ama kanatsız. Koyuyorum.
Koy.
İşe geldik.
Ay yağmurda ölüyorlar. Arkadaşlar bunlar çölde çıkıyor ve patlatıyor yeri. Çölde evinizi patlatabilir. Yağmurda da ölüyormuş. Neyse ölsün.
Patlayacak mı birazdan?
Yok. Koyuyorum. Koyuyorum.
Koy.
Uf bu adam da süpermiş ama ya.
Hani yüzünü görmek istiyorum.
Dön de bak. Saldırmıyor da ha. Ama Ramazan ikisi.
No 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 no.
Neyse. Hadi ikinciye geçelim. Geldim arkadaşlar. Sonuç ve bosslar kaldı. Ramazan koyuyorum.
Koy.
Ha boss değil ya. Ay okçu güzeli. Kırmızı güzel. Saçı güzel. Girme lan aramıza. Of Ramazan'a. Of ulan iki at. Ama en güçlü kılıç ya. Koyuyorum.
Koy.
Ay öldürme lan bunu, kafanı kırarım.
Ben senin kafanı kırarım.
Yaratıcıyım oğlum. Aman kime lan? Bak gidelim en güçlü kılıç alırım ha.
Ya vurma, vurma.
Geldik. Bu boss muydu ya? Sanırım öyle. Koydum.
Vay.
Ha bu da böyle bir enderman arkadaşlar. Aa, dokuş yapıyor lan. Ne mantık bu?
Aynen ders dokuz yapmıyor.
Farklı renkli yok.
Oğlum niye yatıyor?
Aha, Ramazan'ı kessinler. Abi şu şeylerden bir daha alacağım ya.
Açıyorum. Benim at bak.
Video kapanmak üzere la. O boss başka bir kılıç modundaydı sanırım.
Kılıçlı bir şey olsun en güçlü de.
Abi o kız neredeydi ya? Merak ettim ha. Bu muydu?
Su bakalım.
Evet, Ramazan'a zombi geliyor.
Lan bossları öldürüyor. Vuruşlar.
Ha güzel kız. Ramazan birine vursan bir saldır vallahi bak. Ha buldum lan. Ay zombiye gidiyorlar. Tamam bu ikisi güzel.
Bak.
Ramazan. Şu senin. Bu da benim, tamam mı? Olur mu?
Olur.
Al.
Benim, ben de savaşçı.
Bir de savaşçı lan. Hem belki güzel savaşçı.
Lan oğlum ben neredeyim?
Ne neredesin? Aa! Mantar çukuruna düşmüşsün la.
Ya.
Sana dur atayım. Yumurtayı.
Ya. Ya bizi buradan kurtarsa bunu kırayım mı?
Tamam kurtuldum.
Hani kurtuldum.
Tamam.
Hani kurtuldun?
Allah sen şuradasın. Ben sana vuruyorum.
Birbirine, birbirine baksınlar mı?
Lan video devam ediyor. Neyse.
Abi benim dolma.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olun.
Benim bağlantım gitti.
Ya buradayla. Aklıma fikir geldi. Artık gitmeden Ramazan'ı patlatalım.
Gidelim ki.
Oyundan çıkma Ramazan. Şöyle, şöyle bir bomba. Hadi bakalım Ramazan. Bay bay. Tam ucunda çıktı.
<laughs>
Neyse. Abone olun, like atın. Şu mavili benimki, siyahta Ramazan. Güzel aslında. Yorum yapın hangisi daha güzel. Bitiyor.